29 Mayıs 2020 Antalya Manavgat Taşağıl'dayız.
Doğru.
Alaaddin Yılmaz yanımızda. Burada muz seralarında bu sene rekor gelişimi topraktan denediler.
Bir denedim.
Bir kısmı bir yerinde.
Denedim. Bir kısmı bir yerinde. Evet.
Alaaddin abi, bu seramız kaç dekar?
12.
12 dekar bir sera. Buranın dikimi ne zaman yapıldı?
4 Ekim'de.
4 Ekim 2019. Geçen sene yapıldı.
Evet. Evet.
Alan olarak ne kadardı? Tekrar söyleyelim. Şey olarak 12 dönümün ne kadarını uygulamışızdır burada?
12 dönüm. Yaklaşık olarak bir dönümle falan oluyor.
Bir dönümde deneme yaptık. Çeşit neydi burada?
Evet. Gram.
Grand çeşidi.
Evet.
Şimdi şu anda gördüğümüz yerde bulunduğumuz bölümde uygulanan bölüm.
Evet.
Öncelikle toprağımızda bu bölge toprağı nasıldı? Topraktan bahsedelim.
Evet. Toprak zaten farklılık gösterebiliyor. Şeyden diğerleriyle kıyaslandığında.
Ne oldu mesela bariz gördüğünüz gevşeme, tavluk konusu
Burada gevşeme olabiliyor. Rekor gelişimi kullandığımız bölgeyle öbür bölge arasında, o bölge arasında bir farklılık var.
kullandığınız yerde kameramıza bakalım. Peki gelişimle ilgili muz kuturları, yaprak kalitesi şeyi.
Daha geniş burada. Daha iyi.
Şöyle gövdelerinden de bir gösterelim. Şuraya kadar gidelim şöyle. Şöyle gelin. Şunları da gösterelim. İçerisi şu an ciddi sıcak. Bu sene iklim nasıl gidiyor?
Soğuk geçti biraz. Biraz soğuk geçti.
İklim bu sene bayağı soğuk geçti. Geçen seramızda bazı yerlerde mesela eksi derece soğuklar görüldü.
Soğuk geçti, evet. Evet.
Burada da görülüyor bu şekilde. Siz bunun haricinde avokadoda da denediniz, kullandınız.
Denedim. Evet. Orada da gelişim gayet güzel.
Gördüğünüz kadarıyla öncelikle Manavgat bu bölge muzculara tavsiye eder misiniz?
Ederim, tabii ki ederim.
Yani gönül rahatlığıyla en azından toprakla ilgili bu gevşemeyi siz gözlediniz.
Denesinler. Rahatlıkla görüp onları da gözlemleyecekler.
Biz teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey burada?
Rica ederim.
Tekrardan ilerleyen dönemde de muz doğuşlarına da bakacağız.
Gayet memnunum. İyi.
Burada kök ne kadar sağlıklı olursa muzda gelişim, doğuşta gövde kuturu geniş olursa fideler için de söyleyebilirsin.
İnşallah, inşallah. Fidelerde de ben hızlı geliyor, hızlı geliyor.
Fideleri hızlı geldiğini söyledin. Sürekli geliyor. Sürekli alıyoruz.
Sürekli geliyor, sürekli geliyor.
Biz teşekkür ederiz Alaaddin Bey.
Rica ederim.
Tekrardan ziyaret edeceğiz ilerleyen dönem için. Buradan herkese selamlarımızı gönderiyoruz Manavgat'tan.
Selamlar, selamlar.